Herkese merhaba. Şimdi e, paging'i göstereceğim. Pagination olarak da adlandırılıyor ya da diğer e, şeyle sayfalama olarak da adlandırılıyor. Hemen şu kısmı göstereyim. Şöyle şu, şu kısım e, bir tane hemen bir tablo oluşturdum. Bu tablonun içerisine hemen bir e, birkaç veri attım. Daha sonra e, mesela bütün verileri göstereyim dedim. Dur, şu anda gösteremedim. Neyse, çalıştırayım, öyle göstereyim. Şu, şu kısımda on üç tane şey var zaten. Şurada yediden on dokuza kadar on üç tane veri ve burada görüyorsunuz neler olduğunu. Önemli olan bu değil. Verilerin ne olduğunu görmek değil. Önemli olan bunları parçalamak. Peki parçalamaktan kastım ne? Pagination nedir? Pagination aslında e, mesela diyelim ki havaalanında bir I T uzmanı olarak çalışıyorsunuz. Yani, bir yıldaki giden gelen e, insanların e, işte kayıtlarını e, rapor olarak çıkartmanız lazım. Tamam, bunun için rapor servisleri var ama mesela şunun gibi çıkartacaksınız. Pekala, burada biz e, satırları bölebiliyor muyuz? Hayır. Bu şekilde yaptığımızda satırları bölemiyoruz. Ve elinizde de üç milyar kayıt var. Salladım. on milyar kayıt var. on milyar kaydı, on milyar satırı buraya <laughs> getirmeye kalksanız, hepsini kopyalamaya kalksanız zaten e, bütün e, satırları e, şey yapamıyorsunuz. Şu şekilde kopyalayamıyorsunuz. Copy with headers diye kopyalayamıyorsunuz. <laughs> Bu diyor ki bu şey çok büyük diyor. E, S Q L Server. Ne yapabilirsiniz? Verileri parçalayabilirsiniz. Ama nasıl? üç milyar kaydı e, belki yüz parçaya bölseniz bilgisayar ya da o server, oradaki server tamam diyecek, ben bunu Excel'e atıp bir şeyler yapabilirim ya da başka bir yere atıp e, orada rapor çıkartabilirim. Böyle görsel raporlar çıkartabilirim diyecek. İşte bunu e, bu tip e, verin, verinin çok büyük olmasından dolayı yaşanan hataları engellemek için pagination işlemi kullanılabilir. Um, hemen göstereyim. Normalde şu yukarıdaki tablo buradan geliyor. Aşağıda da pagination ile beraber yedi tane kayıt gelmiş. Burada on üç kayıt var. Bak, burada on üç kayıt var. Burada yedi kayıt var. Peki ben bunu nasıl yaptım? Öncelikle burada tekil bir e, satır sayısı var. E, diyelim ki ikiye böldüğümü düşündüm ben. E, on üç kaydı ikiye bölersem ne olur? İşte, e, altı buçuk gibi bir şey yapar. Fakat, e, altı buçuk satır diye bir şey yok. İlk başta ya da yedişer satırlar gel-, geliyor. Sonra, e, ilk başta ya da yedi satır geliyor. Sonra altı satır gelecek. Burada yaptığım şey de, e, öncelikle page, yani sayfa sayısı. Burada kitap sayfalarına benzetebilirsiniz bunu. E, sıfırıncı sayfa, ilk sayfa. E, row page, e, partition dediğimde işte iki, kaça böleceğimi söylüyorum burada. ikiye böldüm. Bunda işte row count bir sayı vereyim dedim. Neyse, mühim değil. Ee, daha büyük bir veriyle uğraşmıştım ve şimdi size onu şey yapamam. Benim bilgisayarım onu işleyemez. Um, row per page işte, e, her bir sayfadaki satır sayısı ve, e, sayfanın offset'i. Şimdi tabloyu görecek olursanız nereden başlıyor tablo? Limondan başlıyor. Limon, muz, mangodan sonra kiviye kadar devam ediyor. Şu, şu bölüm birinci sayfa. Ondan sonra hemen sayfayı değiştiriyorum. bir. Kividen sonra devam ediyor. Man, mandarin, apple, işte coconut'a kadar gidiyor. Bu şekilde bölebiliyorum. Peki bunu nasıl yapıyorum? Offset ile beraber. Offset şöyle yapıyor. Öncelikle ben önceki sayfalarda şu kısmı belirlemiş şey yapmıştım, görmüştüm ya, limon dahil kiviye kadar. Burayı alma. Bundan sonra burayı, bu kısmı atla, kividen sonraki kısımları al demek için bir miktar sayı veriyorum. İşte yediden sonra burayı al demek için. Bunu şey, e, hesabı şu tarafta yaptırıyorum. Şurada yaptırıyorum bu hesabı. En sonunda da, e, her bir sayfadaki işte, e, satır sayısını burada belirtiyorum. Evet, video bu kadardı. Dur. Madem buraya kadar geldik, göstereyim yine de. sıfır dersem ve bir dersem. Bu kadar. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere.